Merhaba arkadaşlar. Yeniden herkese hoş geldiniz. Yani ne yapıyorsunuz? Okullar tatil oldu. Güzel oluyor. Böyle yok hoca size liseye gidiyorsanız yok projemi yetiştiremedim. Öyle şeyler. Ama burada çok saçma bir şey. Dodimon ve Gladiator 2 oyununu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için söylüyorum. Bir de bilenler için <laughs> yani işte öyle. Var ya, Gladiator 2 çok güzel de ama tabi Google'dan oynanılıyor. Oyun kuzusu yazın. Sonra orada bir oyun kuzusu Türkçe oyunlar çıkıyor. Ve sonrasında giriyorsunuz ve oyun kuzusu. He. Dalga geçtim. İnanmayın arkadaşlar. İnanmayın. Ne yapsak diye düşündük. Sadece sohbet edelim dedik videoda. Yani 24 saat sohbet etmek ne hissettirir? Türkiye'de öyle bir şey olsaydı çok güzel olurdu da yine de yok. Ne yazdım? Ne yazdım? Ne yazdım? Arkadaşlar, oyun videosu gelmiyor çünkü ama 2020'de çekeceğim söz. Yani durun bekleyin. Temmuz ayında, yani Temmuz ayında şey yapmayı düşündüm. Temmuz ayında oyun videosu çekeceğim. Tabii Temmuz'un ikisinde çektiğimde de o da şey videosu olacaktı. Tabii ki de Tuzak Macerası 2. Ama çok gerizekalı bir oyun. Oynarsanız çok kötü. TRAP yazıyorsunuz. Sonra Adventure yazıyorsunuz ve 2 yazıyorsunuz. Oradan çıkıyor. Oraya tıklıyorsunuz, yüklüyor. Sonrasında çok gerizekalı bir oyun. Dünyanın en saçma oyunlarından bir tanesi.
Yani 10 abone var. Ama o 10 aboneyi geçmek istiyorum. 70 abone olduğumda çok sevinirim. Ama 60 olduğumda da çok sevinirim. Yani çok güzel şeyler oluyor, değil mi? Yani kanalımız yani 10 abonede. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse ve bu kanal 1 milyon aboneye çıkarsa çok sevineceğim. Ama hala 1 milyon abone değiliz. 1 milyon abonece olana kadar. Hoşça kalın.